Herkese merhabalar. Gökçe ben, nasılsınız? Bugün size uzun zamandan <laughs> sonra tekrar bir video çekmek istedim. Hayat beni neden bu kadar zorluyor diye bir başlık attım. Bugün kader matrisinde zor rakamlardan bahsedeceğiz. Bakalım bunun için neler yapmamız gerekecek. Şimdi genel anlamda rakamlar aslında her zaman söylediğim gibi biz %80'ini pozitifte yaşıyoruz ama %20 negatif. Kader matrisinin alt tarafındaki rakamlar %30 pozitif, %70 negatif. Ama genel anlamda tabii ki hani rakamları tam anlamıyla bilmediğimiz ya da bazı konular her insan değişiklik gösterebildiği için pozitif ya da negatif konusu tartışılabilen bir nokta olabiliyor. Şimdi güç merkezinde yaklaşık 4 tane rakam var. Genelde zor yaşadığımız ve en önemlisi tabii ki karmik kuyruktaki rakamlar. Şimdi güç merkezinde örneğin mesela burada 5 var. Şimdi 5 normalde kolay yaşanabilen bir rakam ama eğer babayla ilgili problemlerimiz varsa ve biz hani 5'in baba olduğunu bilmiyorsak, üstüne üstlük bunu bilmeyip de babayla ilgili problem yaratıyorsak, saygı duymuyorsak, konuşmuyorsak, görüşmüyorsak, ondan uzaksak bu bizim hayatımızda problem çıkarabilir. Neden? Çünkü gördüğünüz gibi bu kader matrisi tam bir ağ ve bu ağın tam ortasında güç rakamı var. Ve bu ne kadar pozitifse diğer bütün rakamlar o kadar etkilenecektir. Küçücük bir örümcek ağında bir noktanın yırtılması tamamen diğer noktaları etkileyecektir. Tıpkı ilmek gibi. Beşi bilmemiz bu şekilde önemli. Ya da iki mesela anne karması. Şimdi insanlar şey diyor, niye ben annemin kaderini mi yaşayacağım? Hayır, sen onun şifreleriyle geldin. İki varsa eğer haritanızın tam ortasında annenizin yaptığı yanlışlara bakın. Aynılarını tekrarlamamaya özen gösterin. Bu birincisi. İkincisi özgür olarak adım atın. Çünkü ikiler içsel anlamda anneye ya da erkek olduğu zaman dişiye karşı çok ciddi bağımlılık ifade ettiği için özgür olamadığı sürece, her şeyi içine attığı ve ketum olduğu sürece, hiçbir şeyi açıkta yaşamadığı sürece negatif yaşayacaktır. Gelelim diğer bahsedeceğim rakamlara. 5 ve 2 bu şekilde bunlar önemli. 2 anne, 5 baba. Bu ayın ikisine doğanlar, Şubat ayına doğanlar için de geçerli. Ayın 5'ine doğanlar ya da Mayıs ayı için ya da ayın 27'sine doğanlar için de geçerli. Bu bahsettiğim. Şimdi şöyle düşünelim. Tam haritanın ortasında bir 9 rakamı varsa burada bir tık içsel anlamda içe dönük olmamız söz konusu olabilir. 9'u nasıl pozitif yaşayacağız? 9 ışık taşımak anlamına gelir aslında. Yani bir kere 9 okumayı çok sever, felsefeyi çok sever, derinliği çok sever, bilgiyi çok sever. İçsel anlamda özgürlüğü sever ama içsel anlamda, dışsal anlamda değil.
O zaman ne yapacak 9? Bilgi ona yük vermesin diye bu bilgiyi insanlara verecek, dağıtacak. Bu birincisi. İnsanın yolunu ışıltacak. Yani o insanın yolunu açmayı hedefleyecek. Ama 9'un ketum bir enerjisi vardır. Paylaşmayı çok seven yapıda değil. O yüzden 9'lara diyorum ki kitap okuyun ama bunları insanlara anlatın. Yardım edin. Dokuzlar yaşlıları severler, yaşlanmaktan korkarlar, yalnızlıktan da. Aslında çok korkmuyorlar. Çünkü bir süre sonra dediğim gibi 9 içsel anlamda özgürlüğe kavuştuğu zaman bu manevi anlamda özellikle 7. çakrayla bağlantıyı çok güçlü kurmaya başladığı zaman bir süre sonra içsel anlamda çok özgür olduğunu görerek bunu yalnızlaşmaya başlıyor. Kitaplara gömülüyor, felsefe, derinlik, meditasyon. Evet, bir dokuz meditasyon yapsın ama sadece kendisi için yapsın. Tamamen bir taraftan izole etmek gibi olmasın. Dokuzlar kitap okusunlar, insanlara yardım etsinler, mutlaka bilgi paylaşsınlar ve mümkün mertebe sosyalleşmeye çalışsınlar. Yoksa net bir şekilde depresyona girer, psikolojik rahatsızlıklar söz konusu olabilir. Bunları dokuzun bu şekilde çözmesi önemli. Bilgi paylaşması önemli. Tekrar tekrar söylüyorum. Peki burada bir 13 rakamı varsa. Şimdi 13 rakamı çok güzel, çok güçlü bir enerji. Ama 13 bir bakıma da insanın koruma altında olmasını sağlayan bir enerji. Yani 13 kendi konfor alanını çok sever, değişmek istemez. Yani bir yere git dersin, 13 çıkıp gezmek istemez ya da bir yere taşınmak istemez. 13 eski eşyaları sever, eskiden beslenir, eskiyi çok sever. Tipik bir yengeç özelliği gösterebilir, yengeç burcu özelliği gösterebilir. 13 konfor alanından çıkmaktan çok hoşlanmadığı gibi eskiyi de çok sevebilir. Değişime ayak direr. Öyle olduğu zaman hayatta bazı şeyleri görmek adına krizler çıkarır. Yani hayat sana bir tokat atar. Der ki sen bir kendine gel. 13'sün, değişeceksin, dönüşeceksin. İşte buradan eğer bu değişim dönüşümü görürse 13, burada büyük bir sıçrama, eğer değişmeye izin verirse, kendi içinde metamorfoza izin verirse 13 büyük bir sıçrama yaşar ve gerçekten çok büyük başarılara imza atar. Çünkü 13'ler öyledir ki zihin gücüyle bütün bedeni iyileştirebilecek kadar özel bir enerjiye sahip. Mesela 13 nasıl olmalı? Atıyorum Türkiye'de yaşıyor, çekti gitti Amerika'ya, bir Amerika gibi, Amerikalı gibi davranabilmeli. Sanki bütün hayatı oradaymış gibi davranabilmeli. 13'ü sokakta gördüğün zaman şey demeniz gerekiyor: "Aa, sen ne kadar değişmişsin, ne kadar dönüşmüşsün" diyebilme özelliğine sahip olmalı 13'ler. Peki 15'ler. Şimdi ben haritanın tam ortasında ben de bir 15'im. 15'ler de bazı konularda problem yaşıyorlar. Şimdi haritanın ortasında 15 varsa 15 çok güzel para. Şimdi 15 demek ciddi anlamda para ama 15 arzulardır. Şimdi 15'ler çocuklukta yaşadıkları bir travmalar söz konusu olabilir ya da hayatlarında bir yerde bir tıkanıklık, arzuların bastırılması söz konusu olabilir. Atıyorum anne babasında bir problem olmuştur ve 15 orada geri çekilmiştir ve diğer hayatında daha sonra büyüdükten sonra Orada istediği şeyi travma olarak yaşadığı için tam anlamıyla arzusunu ortaya çıkaramıyor olabilir. Örneğin tacize uğradığını düşünelim çocukken. İleride cinselliği ortaya çıkaramayabilir. Cinsellikle ilgili problemler yaşayabilir. Geri çekilmek zorunda kalabilir. Karşı cinse karşı isteksiz davranabilir. Kaçabilir. Evlenmek istemeyebilir. Öyle olunca 15 arzuları, tutkuları bastıracağı için bu çok büyük enerji çıkmayacaktır. Bu mesela bağımlılık, atıyorum, ne bileyim çikolata bağımlılığı oluşabilir, yeme bağımlılığı oluşabilir, sigara bağımlılığı gibi bir tür problemler yaratabilir. O yüzden 15'lere diyorum ki sen şu içindeki, mesela 15'lerin karşısına çok garip insanlar çıkabilir. Aslında onun bastırdığı arzuların yapan insanlar olabilir. Çok güzel, çok böyle bakımlı, çok paralı işte insanlar ortaya çıkabilir. 15 bu konuda dikkat edecek. Arzularını bastırmayacak. En azından bunları dile getirmese bile bir şekilde yazabilir, bir şekilde düşünebilir ve kendini bu şekilde kabul edebilir. Biz hep deriz ki 15'lere kendi karanlığınla barış. Peki, şimdi 16. 16 da zor rakamlardan bir tanesi. Çünkü 16 genelde krizlerle gelen bir rakam. Ama güzel yaşadığın zaman yeni bir karakter verir 16 insana. Yani şimdi şöyle, sen bir olay oldu mesela, bir konuda yıkıldın. Ve bunu sorun olarak gördün. Hani bunu bir başlangıç noktası olarak görmedin yaşamda. Bir sıçrama noktası olarak görmedin. Ama senin bu yaşadığın olay aslında seni uyandırmak içindi. Sen uyanmak istemedin orada. Bir yıkım daha verir. Sen tekrar uyanmadın mı bir yıkım daha verir. Ama sen tam tersi yaşadığın olaydan dolayı bir uyanış yaşadıysan, dediysen ki evet ya ben burada değişmem gerekiyordu, burada dönüşmem gerekiyordu, burada hayır demem gerekiyordu, burada gitmem gerekiyordu, burada bırakmam gerekiyordu demediysen. Çünkü artık eski sen değilsin. Yeni bir sen oldun. Neden? Daha önce gördüğün bir şey tamamen değişti senin hayatında. İşte orada senin muhteşem dönüşümün başlar ve hayat sana hiç ummadığın bütün güzelliklerine beraber gelir. Yani şey gibi, tam tan böyle ağarması gibi bir anda hayatın bir anda hani sabaha karşı bir anda aydınlanır ya her şey, böyle incecik bir noktadan bir anda o güneş bütün haşmetiyle ortaya çıkar. Böyle bir dönüşüm gerçekleşebilir, yol açılır ve kendini yükseltirsin. O yüzden 16'da hiçbir zaman krizlere karşı kendini bunlar neden benim başıma geliyor demeyecek. Bunları geliyorsa acaba bunların sebebi benim için bunların bana hediyesi ne diyecek. Gelelim 18'e. Eğer güç merkezi 18 ise. Şimdi 18 bilinçaltı korkuları, zor bir rakam. 18 vesvese verebilir, 18 korkular verebilir. Şimdi Korkularla yaşamak zor. 18'ler bu nedenle psikolog oluyorlar doğuştan, çok başarılı. Benim de haritamda bir 18 var. Zaman zaman vesvese yaparım. Ya her şey çok iyi gidiyorum deyip çat bir sorun olur. O yüzden çekmeyeceksiniz. Çünkü 18 direkt bilinçaltıyla çalışan bir rakam. Annenin bilinçaltı. Bebek, yani bebek karnında annenin travma geçirmiş olabilir ve bu sizin hayatınıza sirayet etmiş olabilir. Şimdi 18 ne yapacak burada? Bir kere her şeyden önce duygularının kontrolünü eline almak durumunda. Çünkü 18 tamamen duygularıyla yaşayan. Şimdi bazen duygular da nasıl mevsimler gibi yağmurlu, bazen işte kar, bazen güneş. Sezgilerine çok dikkat edecek. Her şeyden önce zihinle değil sezgileriyle düşünmesi gerekiyor. Yani eğer korkup durursan sen blokajda kalırsın. Senin korkularını yüzleşmen gerekiyor. Nasıl yüzleşebilirsin? Korkularını yazabilirsin. Bunların gerçek olmadığıyla ilgili kendine ait imgeleme çalışmaları yapabilirsin. Bu birincisi. Yüzleşmen lazım. Risk alacaksın bu konuda. Yani sonuçta korkular yüzleştiğin zaman artık korku olmaktan çıkacak. Sen eğer sezgilerine güvenip adım atarsan hayat zaten açılır sana. Hislerinle adım at. Kalbinin rehberliğini kullan diyor burada sistem sana. Seni hiçbir zaman yanıltmayacak. Yani çok materyalistik insanların yapısında pek 18 olmaz. 18 çünkü gizli ilimleri çok sever. Böyle biraz ezoterik yapıları sever. Ruhsal şeyleri çok sever ama korkular tabii 18'i çok yoruyor. Çok da net görebiliyorum. 18 şifre analiz etmeyi de çok sever. O yüzden 18'in bir tık karma anlamında zor bir karması. Ama anneyle de mesela bu konuda yüzleşmesi, konuşması önemli. Bir de 18 içine her şeyi atıyor. Her şeyi içine atmayacaksın. Peki 18 nasıl mutlu yaşayacaksın? Numeroloji yap, astroloji öğren. Böyle ezoterik kitaplar okuyabilirsin. Ruhsal, psikolojik kitaplar okuyabilirsin. Özellikle psikolojiyle ilgilenebilirsin. Danışmanlık alabilirsin. Danışmanlık verebilirsin. Bir de 18'ler çok başarılı sanatçılar, çok duygusallar biliyorsunuz ve olduğu her yeri çok güzelleştirmeyi severler. Güzelliği çok severler. Çok naif insanlar. Bunlarla ilgili çalışırsa da güzel olur ama hep diyorum şifre çözerlerse çok mutlu olurlar 18'ler bu haritada olursa. Peki mesela başka bir şey daha 20 ve burada 20'yi nasıl şimdi 21 mahkeme aslında içsel anlamda, yani çok yargılayan bir enerji içsel olarak. İki özelliği var 20'nin. Bir aile, iki yargılama. Hatta bir tane daha söyleyeyim. Üçüncü, bu da hani bir ders bilgisi ama çok net sistem okuyucuları 20'ler. Çünkü çok mistikler. Yani hisleri olur, söyledikleri de olabilir. Tıpkı 18'ler gibi. 18'ler imgeleyerek yaratırlar. O yüzden 18 o imgele diyorum. Ha bir de 18'lerde en önemli şey yetimhanelere yardım. Bunu da söylemiş olayım. Peki 20? 20 yargıyı bırakacak. Kimse yargılamayacak. Hayatına ne olursa olsun. Her zaman biliyorsun yargıladığın yerden sınanırsın yaşamda. Nereyi?
Yargılarsan hayatında yargılamayacaksın. En önemlisi o. Yani sen ailenin sorunlarını çözüyorsan, aile sorunlarını çözüyorsan, sen boşanma girmiyorsan, böyle bir topa çıkmıyorsan, sen yaşamda eğer büyütmüyorsan, içsel anlamda böyle her şeyi yargılayıp sorgulamıyorsan çok güzel. Aileyi bir arada tutuyorsan çok güzel. Bütün aileyi kanatlarının altına alabilecek kadar güçlü hissediyorsan çok güzel. Ama onun dışında yargılıyorsan, ailenin çok umurunda olmuyorsa, işte ne bileyim içsel anlamda bu mistik gücünü iyi şeyler için kullanmıyorsan bu da senin hayatında bir takım zorluklar çıkarabilir. Onun dışında çok kısa bir de karmik kökten bahsetmek istiyorum. Şimdi burada en çok gördüğüm problemlerden biri 8. Neden? 8 burada kökte eğer 8 varsa hayatında adaletsizlik yaşayabilirsin. O zaman sen adalet olmalısın. Eğer yaşamda bir şeyleri kaybediyorsan, bir şeyler sürekli senin yaşamında adaletsizlik, ya bana hep haksızlık yapılıyor diyorsan, burada bir 8 ya da burada da bir 8 olma durumu söz konusu olabilir. Sen adaletsiz davranıyorsan ama her şeyden önce kendine. Ama ben herkese çok adaletliyim. Peki kendine, yani başkasına ayırdığın zaman eğer kendine ayırdığın zamandan fazlaysa burada yine bir adaletsizlik yapıyorsun anlamına gelebilir. Bunu da söylemem lazım. Onun dışında 9'u zaten anlatmıştım. 9 hani zordur. Mesela burada bir de ondan bahsedelim. Kökte en çok gördüğüm 8'ler, 10'lar, 5'ler, 4'ler, 4'ü de söyleyeceğim. Şimdi burada 10 varsa ne yapacaksın? Kökten bahsediyorum bu arada. Burada 10 varsa eğer parayla alakalı blokaj söz konusu olabilir. E peki çözülmez mi? Çözülür. Birincisi ne yapacaksın? Borca girmeyeceksin, krediye girmeyeceksin, döngüleri yaratmayacaksın. Bu birincisi. İkincisi 10 döngü demektir. Aynı döngüleri hayatında yaşıyor olabilirsin. Aynı takım insanları çekiyor olabilirsin. Aynı kız arkadaştan müzdarip oluyor olabilirsin. Aynı insan tipi seni üzüyor olabilir. O zaman burada oturup bakacaksın. İlk nerede bu döngüyü yaşadın? İşte 5 sene önce. Kiminle bilmem kim. Ne dedin ya da ne demedin. Hayır demedin. Sınırlarını ihlal ettirdin örneğin mesela. Bunlara dikkat edeceksin ve bir dahaki sefere aynı döngüleri çıkmamaya çalışacaksın. Eğer 4 varsa burada, bu da önemli. Bunu da söylemek isterim. Agresyon yok. Şimdi dörtler biraz güçlüler ve içsel anlamda hükmetmeyi çok seviyorlar. O yüzden diyorum ki ben elinden geldiği kadar burada agresyon yok. Savaşma enerjisine girmiyoruz dörtler. Herkese eşit muamele yapıyoruz. Bazen böyle kibir yapabiliyoruz. Bazen sen kimsin patronculuk oynayabiliyoruz. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Başka böyle bir de burada bir 21 varsa öyle orada da bir problem. Onu da söyleyeyim ve bu da artık son olsun. Bunlar genelde bizde en çok problem yaratan şu zamana kadar karşılaştığım rakamlardandı. Şimdi 21 içsel özgürlük demektir. Ama eğer burada 21 sayısını görüyorsan içsel anlamda özgür değilsin. Bir şey yapacaksın, birini arıyorsun. Bir ona ihtiyacı. İşte bu genelde travmik çocuklarda da olur. Ben de çocukken ben de belli bir yaşa kadar vardı. Her şeyde annemin desteğini isterdim. Haritamda hiç 21 yok ama travma yaşayan bir çocuk olduğum için çocukluğumda her şekilde annemden destek isterdim. Anneme sorardım. Annemle çok aşırı böyle benim de çünkü isim enerjim 2. Ne zaman özgür oldum kendimi buldum. Bunu da açıklamak isterim. Eğer sen hala mesela aileyle uğraşıyorsan, sen hala işte 21 olarak yani kökte 21 olarak hala birilerini suçluyorsan, hala kendi sorumluluğunu içsel anlamda almadıysan, hala böyle geçmişte kaldıysan, geçmişe takılı kaldıysan, böyle işte kökeninle uğraşıyorsan, birilerini suçluyorsan hayır. Burada blokajda kalıyorsun. Tamamla, huzurlu ol, içsel anlamda mutlu ol. Sen özgürlüğünü kendin yaşa. Çık gez, gezmeyi öğren tek başına. İnsanlara sormana gerek yok. Yani sen bir birey olarak ayaklarının üzerine durman gerekiyor. Tamamlanman gerekiyor. Huzurlu olman lazım. Sen gittiğin her yere barışı götürmen gerekiyor. Ufak tefek detayları da dağılmaman gerekiyor. 21 olarak bir kuş gibi uçman gerekiyor. Tabii fiziksel anlamda değil. <laughs> Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Biraz uzun bir video oldu ama bugün böyle çok anlatmak istediğim bir günümdeydim ve ilk defa kendimi böyle renkli çekmek istedim. Neden siyah beyaz çekiyorum onu da söyleyeyim. Ben yükselen akrebim ve <laughs> siyah rengi çok seviyorum. Başka da hiçbir özelliği yok aslında. Çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi lütfen unutmayın. Kanalım Hayatım Numeroloji. Aynı zamanda Instagram hesabım da Hayatım Numeroloji. Oradan da bana sorularınızı iletebilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum. En kısa zamanda tekrar güzel bir video çekmek üzere <laughs> diyorum. Hoşça kalın.